Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videomuzun konusu ücretsiz ev yapacağım arkadaşlar. Size bu arada bir şey söyleyeceğim. Hem video yapacağım hem bir şey anlatacağım. Bu arada arkadaşlar ben istek video alıyorum. İsteyen bu uzun videolarımın altına yazsın istediği videoyu. Ben onu hem short yaparım hem şey yaparım, uzun video yaparım. Eğer short da yetmezse uzun video olarak atarım. Yani istek video alıyorum arkadaşlar. Ona göre. Şimdi ilk başta duvar desenlerini yapacağım. Şimdi arkadaşlar burası benim küçük oda olacak. Benim odam. Bazen bazı şeyleri yanlışlıkla koyuyorum. Hmm. Evet. Bunu koyacağım. Ah. Bu arada arkadaşlar bunları aldım. Ee, size bir video çekebilirim. Ona göre söyleyeyim size. Hem ben de bakıyorum arkadaşlar, hem yapıyorum. Tamam. Hah, buradan. Şimdi ise şuraya sehpa koyacağım. Hı, hı. Hı. Buraya böyle bir şey koyacağım. Bir tane de raf. Birazcık uzun sürüyor arkadaşlar eşyaları bulmam. Hı, tamam. Şimdi eşyaları şuradan alacağım. Alamıyorum. Ha, aldım. Tamam. Şimdi kedimi bir saniye, ona bir tane yastık koyayım ben. Yastık nerede diye? Ha, burada. Tamam. Şuraya bir tane yastık koyayım. Kedimi de buraya koyayım. Hı. Tamam. Şimdi ilk başta cipsimi koyuyorum. Sonra Ayşe burada bazı şeyleri ben parayla almadım. Bazı şeyleri hediye yerinden aldım. Alma yerinden. Evet. Şimdi buraya koyuyoruz bunu. Ve kitaplarımı da buraya koyacağım. Bir saniye arkadaşlar.
Hı. Şimdi arkadaşlar geldim. Şimdi ışığı yerleştireceğim. Arkadaşlar ışıkları direkt yerleştireyim. Şöyle. Her yer direkt şöyle bir yerleştireyim. Burada bunu nereden geldi? Ben bunu koymadım ki. Kanka bunu alın. Arkadaşlar gitmiyor, çok kötü. Ben bunun gitmesini istiyorum. Hı. Tamam. Hı. Hı. Şimdi burası arkadaşlar mutfak olacak. Direkt benim odama yakın olsun arkadaşlar. Tamam. Şimdi raflarda sıra. Hı. Arkadaşlar bu arada paralı ev yapmamı istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben eşyaları koyup geleyim. Çünkü çok fazla eşya koyacağım ve çok zamanımı alacak. O yüzden ben eşyaları koyup geleyim. Arkadaşlar bütün eşyalarımı koydum şöyle. Şimdi arkadaşlar salona geçeceğiz. Yani buraya. Salon kolay olduğu için ama salon yaparken size birlikte yapacağız. Şöyle hemen yapalım. Aslında arkadaşlar ben bu oyuna başladığım gün ne zamandı? Annemin telefonunda başlamıştım galiba. Evet. Öyle bir yerde başlamıştım. Bir telefondan başlamıştım ama hangi telefondan hatırlamıyorum şu anda. Ama e, ilk oynadığımda çok güzel bulduğum için hep devam ettim böyle oynamaya. Ve hep oynuyordum. Ve artık bugüne kadar hep oynadım. İşte ben böyle bir şey yapıyorum ve çok güzel bir görüntü alıyor. Şimdi dolap koyacağım buraya arkadaşlar. Yok ya da dur. Heh, okey. Şimdi arkadaşlar halı koyacağım. Bir hiçbir yere halı koymadım. Hı. Tamam. Burayı arkadaşlar eşyaları en son göstereceğim. Şimdi hemen işte vardı, şunu da şöyle koyacağız. Ha. Şimdi ise lavabodayız arkadaşlar.
Ay arkadaşlar, şu anda lavaboyu yapıyorum. Arkadaşlar ben burayı eşyalarını koyarken çekeceğim bu arada, onu söyleyeyim de. Diğerinde neden çekmedim? Çünkü arkadaşlar diğerinde fazla uzundu. Yani diğeri dediğim için ben bir video çekmiştim. Ama sesim gitmediğini fark ettiğim için tekrar çekiyorum. Evet, şimdi şu peçetelerin hizalı olmaları. Şöyle. Şöyle olsun arkadaşlar. Bunu nereye koyacağım? Göstereyim hemen. Buraya koyacağım. Hı. Evet, şimdi çiçek koyacağım. Bu sefer arkadaşlar hediye gelen bundan koyacağım. Ama koyamıyorum. Şöyle koyacağım o yüzden. Şimdi diş fırçasını koyduk. Diş macununu koyacağım. Okey. Şimdi ise şampuanlar. Hı. Başta böyle yapıyorum. Ay. Heh. Bunu alacak mesela. Ve bunu alıyorum. Böyle olsun. Şimdi bunu yapıyorum. Ben genelde hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Hı. Böyle oldu arkadaşlar. On üzerinden puanlamanızı istiyorum. Arkadaşlar bana istek video yazmayı unutmayın yorumların altına. Bu, bu, seri, bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.